Evet arkadaşlar, bir bölümümüze daha hoş geldiniz. Ben Melik Kemal Sabuncu, arkadaşım Ahmet Seven'le birlikte bugün sizlere N F T piyasaları hakkında bir güncelleme yapacağız. Ee, çok büyük gelişmeler oldu. Bored Ape Yacht Club tarafında, CryptoPunks tarafında e, ApeCoin çıktı vesaire. Hem ApeCoin'i anlatacağız hem o piyasada neler oldu, neler bitti. E, dengeleri değiştirebilecek e, büyük gelişmeler oldu. Bu bir boğaya yol açacak mı, N F T piyasası nereye gidiyor? Onları aktarmaya çalışacağız. Evet abi, hoş geldin. Ee, neler oluyor? ApeCoin nedir vesaire, başlayalım istersen.
Hoş bulduk. Evet, yani senin de dediğin gibi ApeCoin'le beraber yine N F T piyasası bir anda canlanmaya başladı. Birçok haber geldi. Bored Ape Yacht Club işte en önemli projesi konumunda şu anda N F T'lerin en pahalı projesi diyebiliriz. Tanesi yüz Ether bandından satılıyor. seksen Ethereum'lara kadar düşmüştü. Aslında e, N F T tarafında bir ciddi geri çekilmeler yaşanıyordu bu piyasanın da kötü gitmesiyle beraber. Ama işte Bored Ape Yacht Club yine e, yaptı yapacağını diyelim. E, hem haber olarak yaptı. Yani Yuga Labs aslında arkasında bir ajans gibi bir kurum var Bored Ape Yacht Club'ın. Artık tek bir seriden söz etmiyoruz. Oraya da geleceğiz. Senin arkandakiler de bunu temsil ediyor aslında.
Evet.
Ama önce bir ApeCoin'i anlatalım. ApeCoin'i merak eden çok insan var. Çünkü şu anda çok trend, hızlı e, alım satımlar var. Short long'da margin işlem yapan inanılmaz insan sayısı var. O yüzden kısaca biraz anlatalım onu da.
Çok yüksek de bir hacmi var.
Evet.
Yani Ethereum'u geride bırakan bir hacim kaydetti. Çok büyük, büyük bir ilgi var ApeCoin'e şu anda. Evet abi. Nedir ApeCoin?
Evet. ApeCoin şimdi Bored Ape Yacht Club dediğimiz, şurada, şurada da görebileceğiniz zaten N F T'yi duymuş olan herkesin e, aşina olduğu bir proje Bored Ape Yacht Club. İşte bu maymun resimleri. E, bunu uzun uzun da eski N F T videolarımızda anlattık, işte ünlülerin aldığı, nasıl trend olduğunu vesaire gibi. Bu proje kendi token'ını çıkardı. Bunu bir D A O token olarak çıkarttı. Burada işte apecoin nokta com'da girip uzun uzun bakabilirsiniz. Ne işlevleri olduğunu, neler olacağını, gelecekte neler beklediğini. Bu projenin arkasında da gördüğünüz gibi co-founder of Reddit, Reddit'in yani co-founder'ının, Head of Gaming F T X borsasının, yani gördüğünüz gibi Bored Ape ekibinin yanı sıra gerçekten piyasanın en büyük isimlerinin de yer aldığını görebilirsiniz. Zaten işte Reddit'in de kendi Bored Ape'ini burada paylaşmış, F T X paylaşmış. Yani bu isimlerin de bunlar kendi N F T'leri. E, şöyle bir durum oldu. Burada ben hemen e, nasıl dağıtıldığını göstereyim kısaca. yüzde on beşi e, Mutant Ape Yacht Club ve işte Bored Ape Yacht Club tutan N F T sahiplerine dağıtıldı. Burada yüzde on beş çok küçük bir rakam gibi gelebilir size ama e, işte siteye tekrar dönersek burada görebilirsiniz Bored Ape Yacht Club, yani ana o maymun resminiz varsa on bin doksan dört token. Mutant Ape Yacht Club varsa bir onun alternatif projesi, ona da değiniriz olmazsa. E, iki bin kırk iki ve işte Kennel Club var, onun köpek versiyonu gibi düşünebiliriz. Ee, ona ve Bored Ape'e sahipseniz birazcık daha fazla veya Mutant ve ona sahipseniz de e, biraz sekiz yüz kadar fazla. Burada Bored Ape Yacht Club yani on bin token diyebiliriz düz hesap söylersek. İlk çıktığı zaman ApeCoin işte yaklaşık on beş dolar vesaire gibi fiyatlandı ki on yedi dolara kadar çıktı ApeCoin'ler. Şu an düşmüş hali, gerçekten ciddi bir düşüş yaşadı. Çünkü airdrop'tan gelen o inanılmaz meblağları biraz insanlar sattı. Düşmüş hali bile on dolar. Yani şu anki fiyatından bile hesaplasak bugün e, maymununuzdan alsaydınız bu drop'u yaklaşık yüz bin dolar size o N F T vermiş oldu. Yani yüz bin dolar N F T'nin değerinden tamamen bağımsız bir değer bu. Yani inanılmaz bir rakam. Hele işte Türk lirasıyla çarptığımız zaman milyon resmen size e, hediye ediyor. Bir tane Bored Ape Yacht Club'ınız olsaydı bu miktarı alacaktınız. Ve ApeCoin'de, Ape Token'da Ethereum ağında çıkmış bir proje, aynı e, N F T'si gibi. E, Binance gibi, yani bütün büyük borsalarda hemen listelendi. Biz çok fazla grafiğe bakmayacağız çünkü üç günlük bir e, şey token. O yüzden hani pek bir anlamı yok şu anda, insanlar işte satıyor veya alıyor, geleceği için governance token olarak, yönetim token'ı olarak yatırım yapıyorlar. Ha, burada şunu söyleyebiliriz. bir milyar adet çıkacak. Şu anda yüz otuz bir milyonu çıkmış durumda sirkülasyonda. Burada işte vestinglerini görebilirsiniz. Yani bunlar da kademeli olarak çıkacak. Eleştirilen kısımları da oldu. Seninle yayından önce birazcık konuştuk. Yani burada işte e, launch partnerlarına yüzde on dört vermeleri birazcık eleştirildi ki e, toplam bütün N F T holder'lara yüzde on beş verilmişken onlarda yüzde on dört gibi bir rakam olması ciddi bir fiyatı baskılayabilir dendi. E, kendi Yuga Labs'a zaten ayıracaklardı. Bunda bir şey yok ama bir de Founders'lara ayrı bir kısım ayırdılar.
Burada da küçük bir e, açıkçası eleştiriler oldu. Ama en çok eleştiri bu Launch Partner'da oldu. Burada insanlar birazcık korktu açıkçası. A P yani düşürebilirler, ciddi satışlar yapıp elinde büyük balina oldu sonuçta bu yüzde on dörtlük partnerler düşürebilirler diye korku oldu. Ama Yuga Labs e, kendi işte e, bu projeyi de sahip olan ajans diyeyim artık, e, bir de üstüne e, yeni haberler verdi ve bunlar da çok konuşuldu açıkçası. O da en büyük rakibi olan CryptoPunks, aslında yani kendinden şu anda hala N F T pazar yerlerini sıraladığımız zaman gelmiş geçmiş tarih olarak hacim olarak daha yukarıda olan bir projeyi ve onun işte alt projeleri, alt projeleri Meebits var. Onun gibi büyük projeleri kendi bünyesine kattığını açıkladı ve böylece yani şöyle baktığımız zaman N F T pazar yerine en popüler on projeden beşinin Yuga Labs'ın eline geçtiğini görüyoruz. Bu da cidden önemli bir şey ve son videosunda Twitter'da da yine bir video açık, açıkçası yayınladı. Yeni Cool Cats gibi, işte orada World of Women's gibi çok popüler olan N F T'lere de yer verdi. Hatta onlar hakkında da söylentiler çıkmaya başladı. Acaba Yuga Labs onları da eline geçirecek mi diye.
Evet abi, istersen şimdi haberlere geçelim. Ee, burada kendi Twitter profilimizde paylaştığımız, hemen anında haber çıkar çıkmaz paylaştığımız e, bu Bored Ape Yacht Club'ın, Yuga Labs'in e, Larva Labs'i, yani CryptoPunks'ın ve Meebits'in koleksiyon sahibi şirketini e, bünyesine katması haberi. E, bu profilimizi de Twitter'da takip ederseniz hemen haberlere anında vakıf olabilir. Gelişmelerden haberdar olabilirsiniz diyelim ve evet abi, söz sende.
Evet, artık ben de haberlerin hepsini Kripto Muhabbet'ten takip ediyorum ya. Gerçekten çok hızlı. Editörümüz bizim Kemal. Gerçekten bu konuda tebrik ediyorum.
Evet. Evet. Ya tabii zaman oldukça Ahmet de paylaşıyor ama e, artık hangimiz müsait olursak hemen, hangimiz önce görürsek diyelim, e, hemen paylaşıp e, profile koymaya çalışıyoruz. Evet, bu da diğer bir haber.
Evet, yani şey
E, bunu ne zaman paylaşmışız abi? Yani bu bayağı alıyor e, ben bunu paylaşalı.
on Mart'ta.
Tabii on Mart'ta, yani on gün olmuş. Böyle bir haber çıkmıştı. Bunun detayları netleşti. Yani e, Algorand üzerinde, e, Algorand altyapısı, daha doğrusu Algorand'ın chain'ini, Algo chain'i kullanacağını e, açıkladı LimeWire. Bu da yani bu haberin fizikselleşmesi açısından, yani desteklenmesi açısından önemli bir gelişme. Algo tutucuları için, Algo e, holderları için de önemli bir gelişme. E, fiyatına yansıyabilir.
Lime, LimeWire'da da az müzik indirmedik ya zamanında. <laughs>
<laughs> Evet, yani o e, bizim yaştakiler hatırlayacaktır. Zaten bizden biraz küçükler bile hatırlaması neredeyse mümkün değil. Tam sınırda yetiştik. Artık e, yani klip indiriyorduk, müzik indiriyorduk. Başka şeyler de çıkabiliyordu arada ama Ne çıkarsa bahtına gibi bir şey vardı. Şey bu N F T'lerde mystery box oluyor böyle içinde. <laughs> Rastgele.
Evet, belki de.
Bu <laughs> onun gibi bir şey oluyor. Evet abi sen de.
E, şimdi diğer haberlere geldiğimiz zaman burada bir de e, pazar yerlerinin hacimlerine bakalım. Hem burada hangi platformda, yani işte Ethereum'da mı? Burada görüyorsunuz Flow var. Flow ekosisteminde N F T'ler var. Binance Smart Chain'in N F T'leri var. Yani hangi ekosistemin de ne kadar kullanıldığını görüyoruz aslında. Tabii ki işte e, başı Ethereum çekiyor. Hep söylüyoruz. N F T olayı Ethereum'da başladı ve gerçekten şu an yüzde sekseni, yüzde doksanı hala Ethereum üzerinden gidiyor. OpenSea birincilikte devam ediyor halen. LooksRare ki LOOKS videomuz da var. Ona da çok kısa değiniriz birazdan LOOKS'ta olan gelişmeleri. İkinci sırada tabii ki burada washing trading dedikleri, yani e, ölü takaslar var. O yüzden bu yüzde yüz gerçeği yansıtan bir hacim değil. elli altı milyon dolarlık bir hacim gözüküyor ama o yüzde yüz gerçeği yansıtmıyor. CryptoPunks işte biraz önce Yuga Labs'ın aldığı, kendi onların e, pazar yeri olduğu için, kendi aralarında takas olduğu için o ayrı alınmış altı milyon dolar görüyorsunuz. Burada Flow var. İşte N B A Top Shots. Flow videomuz da gelecek yakında. Onu da e, izleyeceğiz. Ronin var. Axie Infinity'nin işte başını çektiği. Burada işte WAX'ı görüyoruz. Bu önemli. E, Solana var ve burada Flow'un yeni bir pazar yeri çıktı. İşte ondan çok kısa bahsedecektik. Oradan geldik. Burada Binance X var Solana.
Tabii yani bunun da kısa kısa videolarını çekebiliriz abi. Çünkü e, özellikle Magic Eden, hatta Bloctober'yi ben bugün senden öğrendim. Bilmiyordum. Yani e, kurul çok yeniler ve çok yeni olmalarına rağmen bayağı yüksek bir hacime ulaşmışlar. Yani üç yüz milyon doların üstünde.
Evet, yani bu burada çok büyük fırsatlar da oluyor. Yani mesela Magic Eden'da biz e, bir tane Solana'da ben launch'a girmiştim. iki x yaptı, üç x yaptı. Yani oradaki launch'ları falan da değerlendirebilir insanlar. Bunlarla beraber işte bu pazar, yani aslında Bored Ape Yacht Club'ın bu hype'ı her şeyi arttırdı. İşte LOOKS da arttı burada. Şimdi bugün yüzde on dörtlük bir düşüş görüyorsunuz ama bir dolarlardan bir nokta yetmiş dolarlara kadar gelen bir çıkış oldu işte yedi haftalık baktığımız zaman. Biz zaten LOOKS videomuzda söylemiştik bu yarılanmadan sonra girin diye, ki yarılanmadan sonra biz onu söylediğimizde üç buçuk dolar civarlarındaydı. E, sıfır doksanları sıfır seksenlere geldi. Bas bas bağırıyordu fenomenler, alın LOOKS şöyle olacak, LOOKS böyle olacak diye. İnsanların paraları dörtte bire, beşte bire düştü yani. Gerçekten çok üzücü. En azından biz söylediğimiz için o noktada mutluyuz.
Evet.
LOOKS iyi gitti. İşte bu haberlerle beraber Bored Ape Yacht Club hacimleri arttı ve kendisini de neredeyse iki x yaptı bir anda. Bugün biraz düşüşle beraber. İşte bu haberler bütün N F T ekosistemini etkiliyor. LOOKS da onlardan en çok etkilenenlerden biri. Bu da Flow'un işte çıkarttığı e, pazar yeri. Eğer talep olursa bunu da uzun uzun inceleriz. Burada işte N B A Top Shots'tan tutun Rarible'ın kendi Flow'la olan e, bütün N F T'lerini <laughs>
<laughs> Kadınlar çıkıyor. Kadınlar çıkacak diye korktum abi de o yüzden.
Ha. Yo yo. Ben bir daha. İşte burada hemen hemen e, tüm Flow'la satılan N F T'leri de alıp satabiliyorsunuz.
Ben, evet.
E, bu da güzel bir pazar yeri. Dediğim gibi hacimleri gitgide yükseliyor.
Evet. Evet, yani N F T piyasası gitgide büyümeye devam ediyor ve e, aslında e, kendi ayısını da yaşadı yani. Çok düştü N F T'lerin değeri ve bu yavaş yavaş artık bu işte Bored Ape'te olan e, böyle köklü gelişmeler, bir, yani varlıkların el değiştirmesi vesaire, e, yani onun da bir boğanın hazırlığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok yüksek bir artışa yine hazır olmalıyız. E, eğer yani ayırmayı düşündüğünüz bir bütçe varsa, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tabii kesinlikle. Yani bu hazır düşükken hani beğendiğiniz, estetik olarak beğendiğiniz olabilir ya da komünitesini, e, arkasındaki takımın çalışmalarını vesaire ya da vaat ettiklerini beğendiğiniz e, olabilir. Kendi araştırmanızı yaparak bunlara şu anda biraz e, bütçenizi kaydırabilirsiniz. Çünkü gerçekten ben yine e, güzel bir artış yaşanacağını komple piyasada düşünüyorum açıkçası.
Evet. Senin de dediğin gibi yani bu e, komünite işi, sanattan çok hatta daha çok komünite işi. E, biz kripto paralarda da bunu söylüyoruz. Projelerin yüzde doksanı çöp olacak. Yani çıkan yüz projenin doksanı çöp olacak. Onun yoluna devam edecek. N F T piyasasında da böyle. O yüzden işte bu büyük projeler daha da büyüyor. Küçükler maalesef çöp oluyor. E, devam ettiremiyor. Bir gelir olmayınca komünite ilerlemiyor. O yüzden burada da dikkat etmeleri gerekiyor. Ciddi bir araştırma yaptıktan sonra projelere girsin herkes.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, evet abi, ekleyeceğim bir şey yoksa bu videoyu kapatalım istersen.
Herkese bol kazançlar diliyoruz her zamanki gibi.
Evet. Evet e, arkadaşlar, e, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız, zile basarsanız e, çok mutlu oluruz. Biz e, her türlü içeriği ve gelişmeleri e, yapabildiğimiz en kısa zamanda paylaştırmaya, paylaşmaya, sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. E, aynı zamanda Twitter e, kanalımızı da, Twitter profilimizi de takip ederseniz oradan bu haberlere e, neredeyse anında ulaşacak ve e, çok daha yüksek bir farkındalığa sahip olacaksınız. Ne oluyor, ne bitiyor bunları bilmeden e, bu yatırımları yönlendirmek ve kazanmak gerçekten çok zor e, bu piyasada ve çok hızlı gelişmelerin olduğu, çok hızlı değişikliklerin olduğu piyasada E, buna göre yatırımlarımızı yönlendirmemiz gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.